Ümraniye Merkezi Kur'an kursundaki hoca hanımlara ve Fatih'teki İsmailağa Camiası'ndaki Merkezi Kur'an kursundaki hoca hanımlara diyorum. Bakın Müslüman hanımlar nasıl ağlıyor Filistin'de. Ya da hoca efendilere diyoruz. Hazır gıdayı terk edelim ve zikir ile müminler o küffar zalimin belini kırsın. Ta Kur'an kurslarında domuz katkısı varken Allah korusun bu savaş bizim ülkemize sıçramaz diye kimse emin olamaz. Ta Kur'an kursunun sofrasında domuz katkılı ekmek varken hiçbir hocanın zikri zalimin belini kıran kılıç olamaz. Yani güya hocalar Filistin'deki Müslümanlara canı acıyor güya. Hangi hocaya bakarsan güya vaaz ediyor Filistin diye. Ama sofrasında domuz katkılı ekmek. Kur'an kursunda domuz katkılı ekmek.